İçeride hiçbir şey olmadı. Hocamız bırakın hakeme hakaret etmeyi, kendi futbolcusuna bile bir şey söylerken dikkat ederek kelimelerini seçerek söylüyor. O yüzden
Rezillik. Anca bunu çekin siz. Onu çekmeyin, bunu çekin. Onu çekmeyin, bunu çekin.
Sadece penaltı değil, penaltıdan sonra.
İşte Amrabat'ın pası. Aydın'ın vuruşu Mert. Çok önemli bir pozisyonda gole izin vermedi.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin.
Ben Fatih Terim'den ciddi, ona yakışmayan, bana hiç yakışmayan ana avrat küfür yedim. Günahsız yere olduğu da mahkemece tespit edildi. İkinci celse sonunda 3 ay hapis yedi Fatih Terim. Ben bana küfür edilemez olmanın cezasını Fatih Terim'e çektirdim.